Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Selamun aleyküm. Daha önce Buhari'de şöyle bir hadis var demiştik. La adva ve la tıyarata ve la hamete ve la safar. Bunun içinde tabi hame, yani baykuşla alakalı kısmı anlatacağız da onun için bunu söyledim. Ve la adva'yı başta söylemiştik zaten daha önceki sohbetimizde. Yani Allah Celle Celaluhu'nun dahli olmadan, takdiri olmadan, izni inayeti olmadan hiçbir iş olmayacağı gibi bir hastalığın birinden birine bulaşması da mümkün değildir. Burada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam la adva derken hastalığın kendi kendine bulaşması yoktur. Öyle gelişi güzel bir şey değildir. Her şey Allah'ın emrinde, kontrolündedir demek istiyor. Zaten Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bulaşmayı inkar edecek olsaydı haşa karantinayı emretmezdi başka bir hadis-i şerifte, değil mi? Bir yerde hastalık çıktığı zaman oradan ayrılmamayı söylüyor, bulaşıcı hastalık çıktığı zaman. Oraya da dışarıdan gelinmemesini, karantinayı tavsiye ediyor, emrediyor. Bunu zaten açıklamıştık bulaşma meselesini. İkincisi ve la tıyarata, o uğursuzluk meselesi, onu da açıkladık. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem et-tıyaratu şirkün hadis-i şerifi uyarınca buna inanmak, uğursuzluğa inanmak şirktir hadis-i şerifiyle çok tehlikeli. Onu da açıkladık. Üçüncüsü hame. Bunu açıklayacağız işte demiştik ileride. İnşallah bugün açıklayalım. Baykuşun uğursuzluğu meselesi de yoktur. Ayrıca son maddede vela sefer, sefer ayının da uğursuzluğu yoktur demişti. Onu da açıklamıştık. Şimdi baykuş hame demek. Peygamberimiz Aleyhisselam hamede, baykuşta uğursuzluk yoktur diyor. Çünkü çok eskiden beri baykuşa uğursuzluk atfediliyor. Ta eski Babil'de, eski Mısır'da, oradan geç Yahudilerde, Hristiyanlarda hep zaten birbirlerine bulaşıyor, oralardan dağılıyor. Ve bizim Anadolu'da hala yaygın. Bir eve gelir de baykuş öterse haşa oradan ölü çıkacak, cenaze çıkacak demektir veya büyük bir musibet, felaket gelecektir. Bu bir felaket dellallığıdır. Buna inanan insan bir kere uğursuzluğa inandığından dolayı Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem "Ett-tıyaratu şirkün" hadis-i şerifi uyarınca buna inanmak, uğursuzluğa inanmak şirktir hadis-i şerifiyle çok tehlikeli.
İkincisi de insanı vesveselere sürükler, tevehhüm kapısını açar, vehimlere boğar, Allah korusun insanı mahveder, psikolojik hastalıklara yol açar. Hazreti Abdullah İbni Abbas, Peygamberimizin amcasının oğlu ve Hibrül Ümme, ümmetin büyük alimi, bir gün sohbet ediyordu cemaatine. Bir baykuş geldi, yakındaki sohbet edilen evin yakınındaki bir eve kondu ve ötmeye başlayınca yeni yetmelerden belki cahil birisi şöyle bir şey söyleyiverdi. Eyvah dedi, şu evin damına baykuş kondu. Bu evden ya bir cenaze çıkacak ya büyük bir felaket olacak. Abdullah İbn Abbas, büyük alim radıyallahu anhuma, duyar duymaz hemen sohbetini kesti ve dedi ki kardeşim sen ne diyorsun? İslamiyet'te bu batıl bir inançtır. Baykuş hiçbir şekilde bilemez geleceği. La ya'lemul gaybi illallah. Allah'tan başka gaybı bilecek yoktur. Allah'ın bildirdiği anca bilir de fakat baykuş bilemez dedi. Ne bir cenaze çıkacağını ne de o eve bir felaket geleceğini hiçbir şekilde dedi baykuş bilemez. Baykuş Allah'ın kuşlarından bir kuştur, öttü. Bundan dedi uğursuzluk çıkarmak caiz değil. Cahiliye anlayışıdır dedi. Uyardı. Hala Anadolu'da da var. Başka dediğim gibi cahiliye toplumlarında var. İnançlardan bir tanesi de şudur mesela. Derler ki insan öldüğü zaman eğer birisi öldürdüyse özellikle başından ruhu baykuş şeklinde çıkar. Haşa ve kella. Ve başında dolaşır durur, etrafta dolaşır. Kimse görmese dahi onun ruhu çok muazzeb olur, çok azap çeker, sıkıntılanır. Beni sulayın, beni sulayın, kan, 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 intikam alın, beni kurtarın, beni ferahlatın. Haşa ve kella. Ne zaman ki haşa intikam alınırsa, onun düşmanından intikam alınırsa, haşa kan dökülürse, o baykuş, o ruh, baykuş şeklindeki ruh ferahlarmış, rahatlarmış. Halbuki bunlar cahiliye adeti olduğu gibi aslında normalde değil ölenin, dirilerin bile hep affetmesi tavsiye edilir, emredilir. Tavsiyedir öncelikle tabii ki. Mesela 3. sure olan Ali İmran suresinin 134. ayet-i kerimesinde Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki vel kâzimînel gayza vel âfîne anin nâs. Ben ilgili konumuzla ilgili kısmını aldım. İktibas ettim, caizdir.
Öfkelerini yutanlar, benim has kullarım şunlardır diye anlatıyor. Öfkelerini yutanlar, yani öfkelerine mağlup olmayanlar, öfkelerini tutabilenler, frenleyebilenler, kendilerini dizginleyebilenler. Sadece ne bunlar mı? Ayrıca diyor ki vel afin aninnas, sadece öfkesini tutup intikam almama değil, bir de affedenler diyor. Daha iyisi neymiş? Affetmeymiş. Daha da iyisi devam ediyor. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah iyilik edenleri sever. Onun için büyük zatlar kendilerine kötülük edene bile iyilik etmişler. Onları eritmişler adeta. Kötülüğe iyilik er kişinin kârı derler ya. İşte kötülük edene bile hem öfkelerini yutup intikam almadıkları gibi, affettikleri gibi bir de iyilik etmişler. Demek ki bu batıl inanç, işte intikam için, kin için kaynayan insanlar, ağıt yakarak, mersiye söyleyerek kini, nefreti, gayzı körüklerler. Halbuki Peygamberimiz Aleyhisselam mesela en son veda hutbesinde Arafat'ta ne demiştir? Kan davaları ayağımın altındadır. Bitmiştir. Çünkü kan davası kan kanı getiriyor, kan kanı doğuruyor. Hiçbir faydası yok. Sadece ocaklar söndürüyor, bir sürü masum insanlar da gidiyor. Bu baykuşla alakalı enteresan bir olay var. Kâbul Ahbar'dan rivayet ediliyor. Önce Kâbul Ahbar kimdir? Ondan bahsedelim. Çünkü saldıranlar çok ona. Kâbul Ahbar Yahudi alimiyken, babası da büyük Yahudi alimiyken Müslüman olmuş. Büyük bir alimdir. Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında Hazreti Ömer'le çok samimiydi. Hazreti Ömer radıyallahu anh ondan çok sohbet dinler. Çok önemser. Şimdiki anlatacağım şeyi de Hazreti Ömer'e anlatıyor. Onunla birlikte onu dinleyenleri anlatıyor. Ne Hazreti Ömer ne de oradakiler, hiç kimse, sahabelerden bir tanesi itiraz etmiyor yani. Zaten Hazreti Ali de Yemen'deyken tanışmış. Peygamberimizin vefatına yakın zamanlarda Yemen'deyken Hazreti Ali onunla tanışmış. O da Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam geleceğine, gönderileceğine dair ayeti görmüş. Babası da alim dedik ya Kâbul Ahbar'ın, babasında bozulmamış, tahrif edilmemiş orijinal nüshası varmış Tevrat'ın. Orada okuyor. Hani bizde Bakara suresinin 146. ayet-i kerimesinde var ya, اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ.
Peygamberin, o son peygamberin, o en yüce peygamberin gönderileceği ve vasıfları, hususiyetleri en güzel bir şekilde geçmiş kitaplarda ve geçmiş peygamberlerin dillerinde o kadar güzel anlatılmıştı ki onlar evlatlarını tanır gibi gelecek son nebiyi hususiyetlerini, şemailini biliyorlardı. Bakara 146'da anlatıyor Allah Celle Celaluhu. İşte o da hususiyetlerini görmüş, mümin olmuş, Yemen'den Medine'ye gelmiş, Yemen Yahudilerindensen Medine'ye gelmiş. Hazreti Ebu Bekir zamanında radıyallahu anh, Peygamberimizin vefatından hemen sonra mümin olmuş. Özellikle de Hazreti Ömer'le çok samimiydi. Hazreti Ömer ondan çok şey faydalandığını söyler. Ümmetin alimi denilen Hibrül Ümme demin söylediğim Abdullah İbni Abbas, sahabelerin en büyük alimlerinden o, ondan istifade ettiğini söyler. Abdullah İbni Zübeyir büyük sahabi, aynı zamanda Ebu Hüreyre radıyallahu anh ve bazı diğer sahabeler, birçok sahabe de ondan istifade ettiklerini hep söylerler. Kâb-ül Ahbar Müslüman olmuştur. Samimi bir Müslüman olmuştur. Geçmiş peygamberlerin kitaplarını okumuş çok kültürlü bir insandır. 104 yaşına kadar yaşamıştır. Tam bir ilim dağarcığıdır. Birçok Yahudinin de Müslüman olmasına vesile olmuş birisidir. Bunları niye söylüyorum? Anlatacağım şeyi hemen çürütmeye kalkışanlar olacağı için genelde de Kâb-ül Ahbar'ı biz ehl-i sünnet anlayışına uygun olarak savunuruz tabii ki. Çünkü sahabeler, başta Hazreti Ömer olmak üzere sahabeler onunla samimi diyalog kurmuşlar, onun samimi olduğunu söylemişlerdir. Birçok alimin de, Yahudi alimin de Müslüman olmasına sebep olmuştur. Sadece sıradan Yahudilerin değil, mümin olmasına Yahudi alimlerin de sebep olmuştur. Kâb zaten kelime manasıyla topuk demek ama mecazen şeref demek, onur demek. Ahbar da hibir, mürekkep, alim demek. Deniz, derya, alim. Yani alimlerin şerefi, onuru demek. Kâbül Ahbar, alimlerin onuru, şerefi. O kadar ilimde çok ileri seviyede birisidir. Cemaatin huzurunda bize işte bazı sohbetler eder misin deyince Kâbül Ahbar da diyor ki ey Ömer radıyallahu anh, baykuş bir gün Süleyman Peygamberi aleyhissalatü vesselam ziyarete geldi. Süleyman aleyhisselam biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in de tasdikiyle Kuşların dillerini, kültürlerini bilen bir alimdi, bir peygamberdi. Davud Aleyhisselam'ın oğludur. Babası da peygamber, kendi de peygamber. Süleyman Aleyhisselam ullimna mantıkat tayr diye de geçer yani bize Allah'ın izniyle kuşların dili, kültürü öğretildi diyor. Neml suresi 16. ayet-i kerimede. Ullimna mantıkat tayr. Burada mantıkat tayr sadece kuş dili değil, kuşların hal dili, kültürü, her bir hareketinden ne anlaşılacağı, neye işaret ettiğini hepsini, onların yaşayış tarzları, kültürleri hepsini biliyordu. Hatta Neml suresi işte 16. ayet dedim ya bu. Bu ayet orada geçiyor. Neml de zaten karınca demek. Süleyman Aleyhisselam'la karınca arasındaki olay anlatıldığından dolayı Neml suresidir. Ayetten dolayı Neml adını ayetten almıştır. Süleyman Aleyhisselam'la bir karıncanın olayı anlatıldığı için. Süleyman Aleyhisselam bütün hayvanların dillerini bilir. Onlarla konuşurdu. Cinler de onun emrindeydi. Çok büyük bir muhteşem de ordusu vardı. Hayvanlar ona gelir, onunla sohbet ederdi. Bir gün gelmiş baykuş, Süleyman Aleyhisselam da ona sohbet esnasında soru sormuş. Sorular, başka sorular da var da ben bizim konumuzla alakalı kısmını konuşacağım. Diyor ki ey baykuş, sen neden harabelerde yaşarsın? Harabeleri tercih edersin orada yaşamayı daha çok. Diyor ki ey Allah'ın sevgili peygamberi, Süleyman Aleyhisselam'a diyor. Ey Allah'ın yüce peygamberi, sevgili peygamberi. Harabeler diyor Allah'ın mirasıdır. Onun için Allah'ın mirasında oturmayı seviyorum. Allah'ın mirasıdır. Ne demek? Harabe olmuş artık. İnsanlara verilen mal mülk insanların elinden alınmış. İnsanların canı alınmış, bırakıp gitmişler. Yerlerinde harabeler var, baykuşlar ötüyor derler ya. Allah varistir. Allah'ın isimlerinden bir tanesi de nedir? Hatırlayalım. Varis. Varis ne demek? Sonu peltek ile bitiyor. Varis ne demek? Her şeye varis olan, mirasçı olan, her şey Allah'ın, mülk Allah'ın, insanlara emaneten vermiş. İnsanların canı da emanet. İnsanların canı çıktıktan sonra sonuçta bütün mallar, mülkler, her şey Allah'a yine kalacak. Hakiki mirasçı kim? Allah. Varisi hakiki Allah. Öyleyse düşünelim, unutmayalım. Mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen o yalan dediği gibi Yunus Emre'mizin dikkat edelim. Hakiki varis Allah'tır. Ona vurgu yapıyor. Bakın görüyor musunuz? Ne kadar ibretle bakan bir kuş. Birazdan Süleyman Aleyhisselam bunu tasdik edecek.
Kainata ibretle bakıyor baykuş. Keşke biz de bu kadar ibretle bakabilsek. Her şey geçici, harabeler de diyor çok ibret tablosu yani. İnsanlar bırakıp gidiyorlar, hırsla çalışıp çabalıyorlar. Evler, yurtlar, medeniyetler inşa ediyorlar. Sonra da harabeler bırakıp geçip gidiyorlar, hesabını veriyorlar. Süleyman Aleyhisselam takdir etmiş, taaccüp etmiş. Vay be demiş yani. Peki demiş, bazen de mamur yerlere geliyorsun, harabelere değil, mamur yerlere. Oralara ne diyorsun? Oralarda. Oralarda da diyorum ki, ötüşümle şunu söylüyorum. Ey insanlar, dünya rahat yeri değil. Bak harabelerin sahipleri geçip gittiler. Siz de geçip gideceksiniz. Nedir bu dünyada rahat aramanız? Hakiki rahat yeri cennettedir. Dünyaya dalmayın, gaflete dalmayın derim. Buralar size kalmayacak derim. Süleyman Aleyhisselam bir kat daha şaşırır. Allahu Ekber der. Ne güzel düşünüyor şu kuşa bak der. Baykuş. İbretle bakıyor. Fa'tebiru ya ulul ebsar diyor ya Kur'an-ı Kerim. Haşr suresinin 2. ayet-i kerimede. Bunu çok iyi bilmek lazım. Yani her şeyden ibret almasını bilin ey basiret sahipleri. Bakın bir baykuş bile, baykuş, bayan kuş her neyse, o da esprisi için. Nasıl bakıyor değil mi? Kainata ibretle bakıyor. Allah bir baykuşa bile ibretle baktırıyor. İnsan örnek al, örnek diyor. Demek istiyor. Peki diyor, gündüzler ortalarda gözükmüyorsun, gidip dinleniyorsun. Neden ortalarda fazla gözükmüyorsun? Diyor ki ey Allah'ın sevgili peygamberi, insanlardan diyor çok zalimler var. Bana zarar gelmesin onlardan diye gündüzleri diyor ortalıkta fazla gözükmüyorum. Peki diyor, genelde diyor öterken ne dersin? Diyor ki genelde diyor şöyle derim. Ey insanlar, ahiret yolculuğu var. Ölüm var, unutmayın. Gelin ahiret yolculuğuna hazırlanın. Bu yurtlar size de kalmaz. Sizden öncekilere kalmadığı gibi. Gideceğiniz yere iyi hazırlanın derim. Böyle diyor, bu meyanda sözler söylerim. Allahu Ekber. Sonra iyice şaşıran, taaccüp eden ve takdir eden Süleyman Aleyhisselam demiş ki, peki demiş, çok sevdiğin tesbihin nedir? Ben biliyorum ki bütün hayvanlar gibi, bütün mahlukat gibi senin de tesbihin vardır. En çok yaptığın tesbih hangisidir? O da diyor ki en çok yaptığım tesbih Subhane halikan nur. Subhane halikan nur. Bunu çok söylerim. Ey nuru yaratan Rabbim, sen eksiklikten münezzehsin, subhansın. Subhane halikan nur tesbihini çok söylerim.
Süleyman Aleyhisselam diyor ki, ben çok kuşlarla görüştüm, konuştum, sohbet ettim ama baykuş kadar insanlara daha çok nasihat eden, ibretle kainata bakabilen, insanlara çok nasihat eden, onların iyiliğini isteyen ve onlara çok merhamet eden bir kuş daha görmedim. Fakat insanlar ondan ibret alacakları, ders alacakları yerde maalesef bir takım cahiller ona olumsuzluk, uğursuzluk, batıl inançlar, hurafeler isnat ediyorlar. Ne cahillik! Kendisine nasihat edene insan böyle mi yapar diyor Süleyman Aleyhisselam. Evet, Hazreti Ömer de Kâb-ül Ahbar'ın ağzından cemaat sahabeler de dinliyorlar. Onlar da takdir ediyorlar, itiraz yok. İnsan kainata ibretle baksa bu olayın faslını, aslını daha iyi anlar. Her şey ibretle yaratılmış, ibretli yaratılmış. Biz tefekkür etmemiz lazım. Yok efendim, baykuş uğursuzdur. Oradan cenaze çıkacak. Baykuş ölünün ruhundan meydana gelmiştir. Baykuş şeklinde ölünün ruhu çıkar. Bunlar hep safsatadır. İnsanın hakkı bulamadığından dolayı şeytanın hurafelerine, insi ve cinni şeytanların masallarına inanmadır. Hakkı bulamayan batılla meşgul olacak tabii ki. Aslında ibret tablosu olmakla birlikte baykuş aynı zamanda bir tefekkür tablosudur da. 200 çeşit baykuş var. Baykuşlar genelde gece avlanırlar. Gece gözleri çok iyi görür ama gündüz de görür. İşte yanlış inançlardan bir tanesi de bu ki gündüz görmez. Hayır, insanlardan daha iyi görür. Gözleri de büyükçedir. İleriyi çok iyi görmek için dürbün gibi bakar. İleriyi çok iyi görür, dürbün gibi görür. Geceyi de gecede çok harikulade görür. Allah lütfetmiş. Kulakları da o kadar hassastır ki simetrik de değildir kulakları bizimki gibi. Asimetrik onunki. Fakat o kadar harikulade dizayn edilmiş hassastır ki ses sağ taraftan geliyorsa bu sağdaki kulağına gelen ses saniyenin 100.000'de biri veya o civarda erken gelir soldaki kulaktan, değil mi? Sağ taraftan geliyorsa. O iki kulak arasındaki saliselerle bile ifade edilemeyecek küçük zaman aralığındaki farktan beyin hemen devreye girer. O sesin geldiği, avının geldiği, avının sesinin geldiği yeri yer tespiti yapar.
Gözü de üç boyutlu görür. Yer tespitini o iki kulak arasındaki duyma farkı, yani çok küçük zaman aralığı farkı olur ya bu taraftan geliyorsa. Ses sol taraftan geliyorsa bu kulak, sol kulak erken duyar, sağ kulak değil mi? Saliselerle bile ifade edilecek küçük bir zaman aralığı farkından beyin nasıl bir elektronik beyinse Allah lütfetmiş. Bunu kendi kendine yapabilir mi? Bunu doğa yapabilir mi? Bunu sebepler yapabilir mi? Bunun sanatkarı kim? Kendisi sanat-ı ilahi, kendisi tefekkür tablosu, ibret tablosu olduğu gibi tefekkür tablosu. Avının yerini diyor, sanki eliyle koymuş gibi o sesin gelişinden bulur. Hatta o kadar sesi hassasmış ki kulağı, 100 metre ileride toprağın altında kıpırdayan bir farenin sesini hisseder ve bulurmuş. Veya karın altındaki bir fareyi. Karın altında 100 metre ötede ya da toprağın altında o kadar onun hışırtısından kulak hissediyor onu, gidip buluyor ve avına sessizce yanaşıyor. Allahu Ekber. Bu sanat-ı ilahi değil de nedir? Ve aynı zamanda insanların sandığının aksine bu ibret tablosu ve tefekkür tablosu olan baykuş, insanlara Süleyman Aleyhisselam'ın da tasdikiyle ve sahabeler, Hazreti Ömer başta olmak üzere sahabelerin de kabul etmesiyle çok nasihatçıdır, çok merhametlidir, çok ibretamiz sözler söyler. Ama bunun yanında insanlara çok da faydalıymış. Bugün bilim söylüyor. Değil mi? Bakın şaşırdınız değil mi? Nasıl faydalıymış? Gelip konduğu evden baktığı zaman evin bahçesinde, avlusunda veya çevresinde yılan bulursa onu avlarmış, insana zarar vermesin diye. Fare, kene, zehirli böcekler. Ya ona zehir tesir etmiyor Allah'ın izniyle. Zehirli böcekler, keneler, akrepler bunun avı. İnsanlara zarar vermiyor. Bu akrep zarar vermesin diye akrebi avlıyor hemen. Aslında faydaymış yani gelip konmaz. Fakat ben bir espri yapayım. İbret alacağız ya her şeyden tefekkürle birlikte. Tefekkürle yaparak ibret alacağız. Eğer bir insan evinin üzerine, evinin damına baykuş konarsa ya da insanın yakınında bir yere baykuş konarsa ve öterse, bunun baykuşun sesinden korkup ürkmeye gerek yok. Bu anlattıklarımızı hatırlasın bir. İkincisi Süleyman Aleyhisselam'ın baykuş hakkındaki takdirkar sözlerini hatırlasın. İki. Üçüncüsü, peygamberlerin gidip kavimlerine nasihat ettiği zaman ya da İsa Aleyhisselam'ın havarilerinin gidip millete güzel nasihatler ettikleri zaman onların ne cevap verdiklerini hatırlıyorsunuz değil mi? Ne diyorlardı? Yasin suresi 18 ve 19'dan anlatmıştık. Galu inna tetayyarna bikum. Biz sizinle uğursuzlandık. Siz geldiniz, uğursuzluk getirdiniz. Siz bize tebliğ etmeye başladınız. Biz uğursuzlandık. Uğursuzluklar bizim kapımızı çaldı diyor. Onlar da ne diyordu? Siz düşünseniz uğursuzluk kendinizdendir. Siz hakka karşı çıktınız, batıla sarıldınız, hakkı değil batılı tercih ettiniz. Bundan dolayı da tokat yiyorsunuz. Uğursuzluk kendinizden. Galu ta'irukum ma'akum. İşte insan aynı baykuşa da öyle diyor. Peygamberlere siz uğursuzsunuz dedikleri gibi Yasin suresinde de İsa Aleyhisselam havarilerine siz uğursuzsunuz dedikleri anlatılıyor. Gördünüz mü? Peygamberlere uğursuzsunuz denildiği gibi nasihat çekene, hayırhah olana, iyilik yapana, baykuşlara da ne yapılıyor? Kötü muamele yapılıyor. Nasihat çekenden insanoğlu neden böyle hoşlanmıyor? Değil mi? Hakka tabi olmayanların batıla uymalarından, şeytanın onu öyle göstermesinden dolayı. Fakat ben yine bir espri olarak şunu da diyeceğim. Eğer insan yakınına konarsa kuş, baykuş, evine konarsa, öterse şöyle düşünsün. Bu baykuş harabelere konar. Acaba bu baykuş benim evime niye kondu? Demek ki benim nasihata ihtiyacım var. Benim burada bir sıkıntı gördü. Ha, geleceği bilemez. Allah felaket verecek mi? Bilemez. Allah buradan bir cenaze alacak mı? Bilemez. Ancak harabeleri tercih etmesinden dolayı bende demek ki bir harabiyet var. Benim evimde bir harabiyet var. Baykuş ibret alın diye harabeleri tercih ediyor. Ben evimi demek ki harabeye çevirmişim. Manen harabeye çevirmişim. Öyleyse hemen maddi manevi temizlik yapayım. Kendime çeki düzen vereyim. Kalbimi düzelteyim. Dilimi düzelteyim. Kulluğumu düzelteyim. Evimi peygamber evine benzeteyim. Harabiyetten çıkarayım. Çünkü niye? Ben celbetmişim. Nasıl ki bir yerde bulaşık yalaşık varsa oraya sinekler gelir. Suç sineklerin mi? Sen bulaşığı yalaşığı döktün ortaya. Yapacağın iş nedir? Sinekleri düşman bilmek yerine oradaki bulaşığı yalaşığı temizlemendir. Bal dökersen tabii ki sinekler de gelir. Bulaşık dökersen, ortada pislik bırakırsan sinekler falan gelirler, üşüşürler. Öyleyse sen evini niye harabeye çevirdin ki? Baykuş da sana nasihat ihtiyacı hissetmiş de gelmiş. Sana nasihat edene de kalkıp teşekkür edeceğin yerde Allah gönderdi bunu. Öyleyse ben bunu bir ikaz olarak algılayayım da kendime çeki düzen vereyim diyeceği yerde bir de baykuşu şom olmakla, uğursuz olmakla, Kötü olmakla, şerli olmakla itham edip damgalayıp bu insanlığa sığar mı yani? Değil mi? Baykuşu da bu anlattığım çerçevede düşünüp Peygamberimizin de baykuşta uğursuzluk yoktur sözünü unutmamamızı tavsiye ediyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Rabbim bizi haktan ayırmasın. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.